Merhabalar, bugünkü aracımız 2011 model Daihatsu Terios. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal CD radyoyu ilgili alanından çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan çerçevemizi kullandık. Bu çerçeve ilgili kısımdan başlıyor, yukarı kısma kadar tamamıyla çevriliyor. Havalandırma petekleri aracın orijinal havalandırma petekleri takılıyor. Dörtlüsü ve klima düğmeleri de çerçevenin iç kısmından oturuyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapısı bozulmadı. Birebir karşılıkları kullandık. Üçüncü konuda bir geri görüş kamerası eklentisi yaptık. Geri vites attığı zaman otomatik kamera devreye giriyor. Tekrar toparlamak gerekirse en önemli konu yeni uygulanan çerçeve yapımız. İçinde 9 inç cihazımızı uyguladık. Soket yapısı bozulmadı ve kamerayla montajı tamamlamış olduk. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Dahili navigasyon ya da internet paylaştırıldığı zaman Google haritalar ya da birçok uygulamayı, Waze gibi uygulamaları Google Play Store üzerinden kullanıcı kullanabilecek. USB'ler üzerinden videolar ve MP3'ler açılabiliyor. Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı yapılabiliyor. Videolarımıza bir örnek gösterelim USB üzerinden. 9 inç'in kullanıcıya şöyle bir avantajı oldu. Normalde 7 inç cihazlar bu araçlara takılabiliyor ilave bir çerçeve yardımıyla. Yalnız çerçevenin YouTube videomuzda, videolarımızda var. Çerçevenin iç kısmında kaldığı için eğer araçta direksiyon kumandası yok ise ilgili tuşlara dokunup cihazı kontrol etmek çok zor oluyor. Ama 9 inçte hem tuş takımının büyüklüğü hem de yüzeye yakın olması sebebiyle, yüzeye fit olması sebebiyle kullanımı çok kolay. Bunu da özellikle belirtelim. Cihazımız kullanıcıya başka neler kazandırdı? Cihaz Android tabanlı olduğu için ayarlar kısmından internet erişimini açarsanız telefona internet paylaştırdığı zaman da artık Play Store üzerinden kurulabilecek bütün uygulamaları kullanabilecek. Radyo kısmını da gösterelim.
Hayatta kaldığını söyledi. Hastaneden taburcu olan motosiklet sürücüsü.
Radyo kısmı. Cihazımız kullanıcıya bu özellikleri kazandırdığı zaman altyapı nasıl çalışıyor ondan da bahsedelim. Cihazımız Android 10 işletim sistemli, 2 GB RAM, 32 dahili hafızası var, 4 çekirdek, T3L diye bir işlemci kullanıyor. 1024'e 600 IPS ekrana sahip, kullanıcı akıllı telefondan aldığı o hızı ve dokunmatik hassasiyeti cihazda yaşamış oluyor. Böylelikle montajımızı bitirmiş olduk.